Selam, ben Zafer Akçay. Geçen gün oğlanın motorunu aldım. Erenköy'den eve doğru geliyorum. Ee, ışıkta durdum çünkü aslında yeşil yanıyor bana. Karşısı karışık hala. Sarıda geçenler var herhalde diye onların geçmesini bekliyorum. Oysa ki yayalara yeşil ışık yanmak üzere. Yine de iyi niyetliyiz. Sarıda geçti bu arabalar diyelim. Ortalık durulsun da hareket edeyim diye bekliyorum. Arkadan da korna yiyorum bu arada. Bakın, yayalara yeşil yanmış. Onlara net kırmızı yanıyor yani. Olay çok basit. Bekliyorum burada, ortalık dağılacak. Ben de aralarından geçeceğim ama başka öngördüğüm bir şey daha var. İşte bu arkadaşı öngörüyorum. Nereden mi öngörüyorum? Çünkü serseri mayın gibi oradan geliyor. Sağdan bana doğru yaklaşıyor. Bakın şimdi videoda göreceksiniz siz de. Duracak gibi değil. Belki durur diyorum, hareket ediyorum ama durmuyor ve bana doğru geliyor. Allah'tan öngörüyorum. E, fren yapıyorum, duruyorum. Ya öngörmeseydim, ya duramasaydım.